Fazla bira fazla hız gömdüm daha da hızlandım.
Enti oynayalım ya.
Kanka ben entry sevmem söyleyeyim.
Görünce kıskandın beni, görünce kıskandın beni, görünce
Tamam.
Melih yapacak mı?
kıskandın.
Yo, ben sadece Reyna oynayabiliyorum o yüzden.
Benim para yapmak.
Ne tesadüf. Ne tesadüf.
Sen de Raze mi oynuyorsun? <laughs>
Ben de sadece ne oynayabiliyorum biliyor musun?
Oha, 3 tane. Hadi aramızda için blok
Kanka trollemeyelim ya. Trollemeyelim.
O zaman fedakarlık edeceğim.
Sikimde değil.
O zaman fedakarlık edeceğim.
O zaman Sage alacağım.
Aa, adama sana kilitlettirdim.
Ayıp ettin ha.
Aa, yarrayalar böyle. <laughs>
Yaparsın ya. Oğlum benim MMR mi sen?
Flex, Özce boy, flex. Dağıttım kartları, bundan takılı boynumda VVS. Bilmez ki hep sanarlar sanarlar. Yaklaşır çakarlar kaçarlar. Anlatır masallar masallar. Kalkar masadan masadan. Kanımda kafein çarpıntı ekstra. Binlik QMD Whatsapp'ta. Sol şerit 2006 Passat'ta.
Fazla bira fazla hız gömdüm daha da hızlandım. Görünce kıskandın beni, görünce kıskandın beni, görünce kıskandın. Senin işin lak lak benim.